Benim gündemimde ne var diye soruyorsun. Bakıyorum. Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Adım Uma. Rusya'da yaşıyorum. Takip etmeyi unutmayın <laughs> lütfen. Gündemimde ne var diyorsun. Burada e, bir şeylerden reddetmen gerekiyor. Yani bugün, tamam mı? E, bugün biraz kurnaz insanlar karşına çıkabilirler. Dikkatli ol diyor kartlar. Aa, sinsi böyle insanlar olabilir. E, o insanlara, yani herkese kendi içinde ne var ne yok onları dök, dökme, konuşma, söyleme. Aa, ve bugün e, kendini sev diyor. Kendine e, güzel bir şeyler ya, bilmiyorum yani. E, bir kafeye falan git, bir pasta falan al, otur kahveyle. Kendi kendiyle e, yani vakit geçir diyor kartlar, tamam mı? Burada dikkatli ol, insanlar sana yalan falan söyleyebilirler. E, o yüzden onlara e, bu e, şeyi verme yani, tamam mı? E, işte burada sen biliyor musun nasıl? Ee, sen yürümen gerekiyor. Hani yol var ya, o yol, yoldan sadece yürümen gerekiyor. Yani sen yürüyorsun ya, e, köpekler çıkacak, bilmem arabalar var falan. E, işte onlara sen bak bakmayacaksın, tamam mı? Bakmayacaksın. Sen hayatına doğru gideceksin. Hayatına doğru e, yani yoluna doğru gideceksin e, gibi şeyler geliyor. E, çünkü burada başka insanlar seni yoldan vurabilirler. Yani böyle yolundan vuruyorlar, gitme falan diyorlar. E, işte burada sen hayatını değiştiriyorsun, tamam mı? Hayatını değiştirdiğin zaman e, insanlar e, beğenmiyorlar. Bak havlıyorlar şeyler, köpekler, duyuyor musun? Hani şu gibi e, insanlar senin e, büyümeni istemiyorlar. Bilmiyorum yani daha ım, Allah Allah, köpeklere bak. Daha gel yani daha gelişme olsun senin hayatında istemiyorlar. Çünkü sen e, onlara karşı değişeceksin ve bu e, yani bu hiç sevmiyorlar böyle bir e, senin değişmelerini diyelim, tamam mı? O yüzden bak değişecek değişeceksin dedim. Kar, değişmek kartı geldi. E, senin gündeminde ne var? Senin gündeminde diyorlar ki sen bugün yürü, yürümelisin. Sen bugün gitmelisin. Senin hayatına karşı e, rüya şey e, işte e, isteklerine karşı, e, duygularına karşı sahip çıkmalısın. E, ve burada e, hiçbir insanı şey etme, e, yani yolundan kalma diyor kartlar, tamam mı? İşte sen kendine bugün bak ve e, de ki ben e, benim kimim var? Allah'a inanmıyor, inanıyor musun? Başka bir şeye inanıyor musun? Fark etmez yani. Ben ona inanıyorum ve o yolumu gösterecek ve o yolumda a, ışıklar falan çıkacak. Yani hiç benim ışıklarım e, benim Allah'ımdan sönmeyecek gibi şeyler e, sana e, geliyor. O yüzden böyle mesaj sana gönderiyor senin evrenin. E, al kabul et canım. Ben senin evin, ben güzel kendi enerjimi de sana gönderiyorum.
Aa, İnşallah her şey güzel olacak. Sen çok kendini üzme diyorum ben. Çok sağ ol. Bay bay.